İnsanların ne söylediği gerçekten bu kadar önemli mi? Ve bu kadar önemsiyor musun insanları? Ey gönlü kırılmış, sözü boğazına düğümlenmiş insan. Her sözü kendine dert edinme. Her bakışı, her suskunluğu, her yüz çevirişi kalbine yük etme. Çünkü insanlar değişkendir. Bugün seni över, yarın seni görmezden gelir. Ama hakikat sabittir ve hakikatin sahibi olan Allah kalbine bakar. Niyetine, gayretine, sabrına. İnsanların rızasını kazanmak kolay değildir. Üstelik kazanılsa bile kalıcı değildir. Kimi seni bir an sever, sonra unutur. Kimi seni över ama içinde seni küçümser. Ve bazısı vardır ki hiçbir zaman razı olmaz. İşte bu yüzden kendini herkese anlatmaya çalışma. Her hatanı herkese izah etmeye uğraşma. Her sessizliğini, her yönelişini, her doğruluğunu insanlara kabul ettirmek zorunda değilsin. Çünkü senin gayretin Hakk'a arz edilmiştir. Şunu unutma. Hakk'ın razı olduğu bir adım insanların övgüsüne boğulmuş yüz adımdan daha kıymetlidir. Çünkü o yüz adım belki seni alkışlatır ama içini çürütür. Ama Hakk'ın hatırına atılmış bir küçük adım seni kalben diriltir. Kendini insanların ölçüsüne göre tartma. Çünkü insanların terazisi bozulabilir. Kimi nefsine göre ölçer, kimi kıskançlığına göre. Kimi kendi kırıklığını senin üzerinde kırar. Ama Allah'ın terazisi şaşmaz. Adildir, derindir ve gönlünü bile tartar. Sen yeter ki doğruyu bildiğinde susma, yanlışı gördüğünde eğilme. Ama hiçbir zaman kibirle değil, tevazu ile yürü. Çünkü bu dünyada en büyük incelik hem hakkı gözetmek hem de insanı hor görmemektir. Unutma, herkesin imtihanı farklıdır. Kimisi seni sınar, sen sabredersin. Kimisi seni unutur, sen hatırlarsın. Kimisi seni kırar, sen dua edersin. Bu zayıflık değildir. Bu hakka teslimiyetin ince halidir. Ve işte bu hal insanı insan yapar. Kalbi sağlamlaştırır ve seni birilerinin değil, Hakk'ın sevdiği biri haline getirir. Yüzünü herkesin yönüne dönme. Çünkü her yön seni sen yapmaz. Ama Hakk'a dönersen her eksikliğin tamam olur. Her yara bir gün şifa bulur. Ve o zaman anlarsın ki Hakk'ın hatırı her şeyden âlidir. Ve sen o hatır için yaşarsan hiçbir kalabalık seni eksiltemez. Eğer bu sözler kalbinde bir yere dokunduysa yorumlara bir elhamdülillah yaz. Belki o tek kelime bir başka yüreğe yol olur. Ve bu yolda birlikte yürümek istersen abone ol dostum. Çünkü burada biz başkalarına yaranmaya değil, Hakka teslim olmaya niyet ediyoruz. Selam ile.